Çok kritik bir tarih diyor Buket Nizamoğlu 21 Temmuz için. Peki ne gibi olasılıklar var? Neden bu kadar kritik 21 Temmuz?
Şimdi Güney Ay düğümünün dokunduğu gezegen enerjisini otomatik olarak kaybeder. Çünkü Güney Ay düğümü bir kara delik gibi çalışır ve çoğunlukla da etrafa negatif enerji saçar. Mars zaten özünde negatif bir gezegen, malefik bir gezegen. Güney Ay düğümü de o şekilde olduğu için biraz böyle patlayıcı, sinsi bir enerjisi var. Ayak oyunlarının çok artış gösterebileceğini diyorum. Hainliklerin, düşmanlıkların artış gösterebiliyorum. Bireysel hayatlarımızda yine sağlığımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Ama kolektif alanı soruyorsan, kolektif alanda küresel manada yangınlara çok dikkat etmemiz lazım. Mars Başak Burcu'nda, God Başak'ta, yani Başak'ta olan bir kavuşum. Başak demek tarım demektir, tarlalar demektir, çiftçiler demektir. Demek ki anız yangınlarıyla alakalı belki daha dikkatli ve temkinli olmak lazım. Yine her tür orman yangınları bağlamında dikkatli olmak lazım. Askeri konularda Allah korusun hani bir terör bazlı bir olayın olmaması temennisiyle diyelim ama tüm dünyada terör benzeri olayların artış gösterebileceği, askeri hareketliliğin artış gösterebileceğini dünyada belki biraz evvel konuştuğumuz Uranüs de ikizlere geçtiği için yavaş yavaş 3. Dünya Savaşı ile ilgili aksiyonları, ilk adımları görmeye başladığımız bir döngüyü de işaret ediyor olabilir ve ne yazık ki sismik aktivite bakımından da kritik olabilir açıkçası. Yani 21 Temmuz açının ya da açı demeyelim kavuşumun kesinleşme tarihi, fakat Temmuz'a genel olarak enerjisini yayacak. Kabaca artı eksi 5 günlük süreçlerde kritik zamanlar hem sismik aktivite hem volkanik faaliyetler, maden kazaları, yangınlar, patlamalar ve askeri olaylardan biraz tedirgin edici buldum bu 21 Temmuz civarını. Akabinde zaten 24 Temmuz'da Aslan Burcu'nda bir yeni ay yaşanacak. Bu yeni ay evet işte tam da bu temaları açığa çıkartabilir. Ondan sonrası daha kötü. Yani Temmuz'dan
Ay Buket Hanım, ondan sonrası daha
ortalarından sonrası çok daha zora doğru gidiyor ki Ağustos'ta enteresan bir dolunay yaşayacağız. Belki de en serti o olacak.
Zaten.